Красавица дома, Grozny.
Gezineceğiz, ayakkabı alacağız çocuklara, ekip alacağız, halı aldık. Fiyatlar değil çok uygun ama güzel gene de. Çamaşır tozu alacağız, yumuş alacağız, kaşar peyniri, acı biber. Bunu biz İstanbul'dan geliyoruz, Ortaköy'de gittik. Orası da gezdik, orası da beğendik. Bugün de buraya geldik. Akşama da Bulgaristan'a gidiyoruz.
Ama ben tezgaha bakamıyorum ya.
Hayat çok güzel. Bugün hayat çok güzel.
Evet, hoş geldiniz.
geziyoruz,
Yardımcı olalım size. Maşallah.
Para harcıyoruz sadece.
Burada daha ucuz, Bulgar'da çok pahalı.
Bulgar'da çok pahalı.
İyi, burada iyi. Tamam.
Burada iyi, çok iyi.
Her şeyi aldık kendimize, ruba aldık, her şeyi. Gene geleceğiz.
Gideyim araba
Bunları bırakalım, gene geleceğiz.
Harca harca bitmiyor.
Yelek aldık, pijama aldık, çarşaf aldık. Kışa hazırlık yani. Ne gerekiyorsa alıp alıyoruz yani.
Harcıyoruz abi, harcıyoruz, bitiremiyoruz bak.
Bitmiyor, bitmiyor.
Harca harca bitmiyor.
Bozduruyoruz mesela 500 euro, ara sıra 600 euro bozduruyoruz. Doldurup bagajları gidiyoruz yani. Harçlık yapıyoruz, ekmek ürünlerimizi alıyoruz, elbise alıyoruz buradan. Güzel ürünler, uygun fiyatlar geliyor bize. Geliyoruz yani, güzel oluyor.
Almanya'dan paraları gönderiyorlar bize Job Center'dan. Biz de çıkıyoruz buraya harcamaya biraz.
Kazak, pijama, yelek, yorgan, battaniye aldık.
Şuradan Bulgaristan'dan geldik, çay bilem döküyorlar bize. Helal et. Çok sağ olun.
Helal olsun yani.
Hizmet büyüktür. Bak Bulgaristan'dan geliyoruz, çay bilem döküyorlar bize.
Döviz kurundan dolayı alışverişte bir artma oldu. Kapıların da açılması, kimlikle giriş olması esnafımıza yarıyor. Tabii Türkiye'mize yarıyor. Artı avantaj olarak. Genelde battaniye ve yorgan alıyorlar. Çünkü önümüz kış. Kışın çetin geçeceğini biliyoruz. Bir de gaz olayı var. Tedarik sıkıntısı var doğalgaz Rusya'nın kesmesinden dolayı. Genellikle kalın ürünlere gidiliyor. Yani nevresim çarşaftan çok battaniye, yorgan, elektrikli battaniye, bunun gibi ürünler gidiyor.
Çorap,
За моите внучки.
Süper.
Супер.
Tamam.
Супер! Здравейте!
Her şey uygun. Bulgaristan'dan daha uygun, bizi kurtarıyor. Yorgan alıyoruz, battaniye, kalın elbiseler. Öyle.
Edirne'nin pazarı.